Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayrama özel açmış olduğum, Kurban Bayramı'nda yapmış olduğum videoyu, yani haritayı arkadaşım Mehmet'le oynayacağız. Mehmet'le bir video çektik. Yakup de benim çok hoşuma gitti dedi. Gel bir daha çekelim dedi. Ben de çektim. Çekeceğiz yani şimdi. Şimdi ben bu videoyu yedekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Nether portalı yapacağız. Ben yapacağım. Mehmet de yakacak. Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Arkadaşlar bugün efsane bir şey olacak. Yakacağız her yeri.
Her yeri değil kanka ya. Aynen doğru. Yak hadi.
Vereyim ateşi.
Ver. Orayı değil. Bak bak oldu. Ve arkadaşlar Mehmet yaptı.
Allah. Bunun içine girsek bir şey olur mu kanka?
Girelim mi?
Girelim. Oğlum!
Ne yaptın oğlum? Niye hemen girdin? Heh, geldi.
Ne oldu bana?
Oha, nerede doğdu?
Oha!
Bak işte sana bahsettiğim yer burası.
Oha, burası ne?
Gördün mü işte, gez.
İlk defa görüyorum. Çok güzel.
Mehmet arkadaşlar önceki videoda söyledim, hiç oynamamış Minecraft'ı. Ben de dedim benim YouTube kanalım var, gel video çekelim, Minecraft çekelim dedim. Tamam hadi gel çekelim sana dedi. Ben çekti sağ olsun. Ben zaten video yapacak konu arıyordum. Şimdi arkadaşlar gezeceğiz. Bir dahaki videoda arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi.
Yakup.
Buraya ev yapacağız arkadaşlar. Ev yapacağız buraya. Aynen. Yani kullanmayacağız ama yapalım yani.
Evet arkadaşlar, çok güzel olacak o bölümde. Bu videoyu izlemeyi unutmayın. Yakup nereye gittin kanka bu arada?
Ben kaçtım oğlum.
<laughs> Oğlum ben seni göremiyorum.
Buluyor musun?
Yakıyorum burayı da Yakup.
Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olursanız bizi çok çok mutlu edersiniz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir haberim var. Mehmet'le 2-3 gün beraberiz. Eğer bak bu önceki videoya bayağı bir like sayısı ya da bayağı bir izlenme gelirse sizlere çok büyük bir sürprizimiz olacak. Ne olur izlemeyi unutmayın arkadaşlar, ne olur.
Kanka yanıma gel ya da çağır beni.
Bak Enderman var bak. Bu ışınlanıyor.
Ben senin yanına geleyim.
Niye ışınlanıyorsun lan? Tipe bak.
Kanka neredesin? Beni çağırsana yanıma.
Alayım seni yanıma, dur. Bak. Hayaletler var, dikkatli ol. Gel.
Saldırıyor mu kanka?
Saldırıyor.
Tamam. Çakmakla yakamam değil mi onları?
Arkadaşlar sürprizimiz olsun. Aklıma çok çok güzel bir şey geldi. Mehmet'e videodan sonra söyleyeceğim. Bak kanka, magma slime'lara bak gel. Bak burada gaz da var gel. Bak hayalet ve şey. Ben bu hayaleti öldüreyim. Öküz gibi bir şey bu.
O neydi lan?
Gördün mü sesi?
Ne bağırıyorsun oğlum? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Arkadaşlar bu videonun altına güzel yorumlar yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hepsini okuyacağız Mehmet'le birlikte. Cidden hepsine cevap veremiyor olabiliriz ama hepsini okuyacağız. Ne?
Kanka benim altımda 3 tane hayalet var.
Hani?
İkisi şurada.
Yok oğlum, onlar hayalet değil, onlar Enderman. Merak etme. Arkadaşlar bir dahaki video şey olacak böyle. Buraya ev yapacağız ama hiç bilmediğiniz bir bloktan. Hiç yani kimsenin aklına gelmez bu. Enes Batur'un bile aklına gelmemiştir yani, öyle söyleyeyim. Değil mi Mehmet?
Evet kanka. Aynen öyle. Kanka ben buraları ateşliyorum o zaman.
<laughs> Ateşle oğlum buralar, bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar hayatta kalma modu da gelsin mi? Böyle parkur falan yapalım mı? Ben isterseniz yani çok isterseniz yaparım. Bir Mehmet'i de çağıralım. Mehmet gel parkur yapalım, video çekelim derim. O sağ olsun beni kırmaz zaten. Arkadaşlar bu videoyu çok beğenirseniz parkur yapacağım. Kendi ellerimle arkadaşlar. Kendi ellerimle parkur yapacağım. Mehmet'i de çağıracağım ve Mehmet'le birlikte acayip iyi videolar çekeceğiz. 3 gün beraberiz. Hatta akşam bir tane parkur haritası yapacağız.
Evet arkadaşlar, onu da yedeğe koyacağız galiba.
Aynen 7'ye koyacağım arkadaşlar. Böyle çok videosuz kaldığınız zamanlarda da sizi videosu bırakmayayım diye bunları da yayınlayacağım. Şimdi.
Kanka istersen buradan çıkalım.
Tamam, bu video da burada bitsin arkadaşlar. 5 dakika olmuş zaten. Bir dahaki videomuz keyifle bekleyin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.